Tamam.
Oyun ismi sadece Parkur mu?
Evet, parkur, sadece parkur.
Evet, sadece parkur. Ya o oyunu ben oynuyordum da bok gibi hiç sonradan hiç sarmıyor.
Ya oynayamadığı için abi.
Oğlum ben ben onu oynuyorum bu arada ama hiçbir şekilde sarmıyor. Böyle bir yerden sonra artık yapılacak bir şey kalmıyor.
Böyle, böyle sadece kafa böyle kafa dağıtmak için oynarsın, değil mi?
Yani ben bunları favorilere alırken utanıyorum, o kadar kötüler ya.
Kal Merchant gönderdi ya. Hunter göndersene.
Hayır Tarık, utanmıyorsun.
Hunt Huntress göndersene.
Yo ut- utanıyorum. Çok iğrenç hepsi.
Aynen, böyle yüzün kıpkırmızı oluyor değil mi böyle?
E, anime kızı gibi.
<laughs>
Huntress, Huntress.
Böyle çizgiler oluyor böyle, değil mi?
Aynen.
Böyle iyi diyorsun değil mi?
Ben de utanıyorum biliyor musunuz?
Ya bak ben şimdi
Mama sen utanma, tamam mı? Lütfen.
hayır <laughs> sakın.
Evet o Hun- duydun mu?
He.
Burada bir adam buldum.
Ben de çok hızlı.
Harbi bir anda böyle üzerime doğru eğilip yaklaştı böyle. Sonra saçımı okşadı, yanaklarımı falan. <laughs> Anlamadım.
Ben de hı- benim görevim bitti bu arada. Pizza Party oyna diyor.
Oha.
Oha harbiden.
Vardı mı?
Ha benim hasar görevimi de yaparız ama.
Sosis partisi Tarık.
Pizza sosis hayır, hatırlatma, o iğrenç.
Tamam. Gelin pizza parti.
<laughs>
Gelin.
Iy,
Gelin,
Çocukları
çok
gelin o zaman
yiyorlar.
ne kodumun çocuk.
pizza parti yapalım mı?
Dokuz.
Bu ne lan? Bu kim böyle?
Oğlum niye?
Aa, Easter egg buldum. Mor bir tane adam var. Purple Guy referans olabilir.
Sarıda var mı orada sarı?
Evet. Biz mesela
Ee, ha,
Yürü.
küçükken eve.
hayır hayır. Ya
Tamam.
Ebele, ebelemece demişken Mert old zamanları hatırlıyor musun?
Osman yazdım.
ne yaz?
Mert beni hiç siklemiyor. Senden nefret ediyorum ben.
Aa, tamam Tarık. Tarık, adrenalini çıkarmayı unuttum. Öldüm oyunda.
<laughs> Planım buydu zaten. Hayatta tek umudu var oraya ulaşmak, ulaşsın bari. Kayra.
Beyler, arkada birisi bir e, nöbet mi geçiriyor?
<laughs> Mahmut. Mahmut adamın. Evet.
Ne diyorsunuz lan?
Ne oluyor?
Beyler,
Vereyim.
oğlum bunu kim çalıyor arkada?
Evet,
Devam et Kayra, devam et. Çok güzel bir parça.
evet, evet bu arada ben de seviyorum. Hatta istersen
Mamun arkada dans mı ediyorsunuz?
Evet. Ben Kayra'yla dans ediyorum arkada. Bak şimdi. Ama oha.
Şimdi ben
Oğlum bu adam bu adam
şimdi ben bunu YouTube'a nasıl atayım? Anam,
<laughs> Reklam çıktı galiba.
Bana şu Pomni, şu Pomni gifleri var ya, onların full versiyonunu atar mısın? Hepsini.
Ya yürü git lan.
Onlara, onlara full
Ya
Senin,
versiyonu yok.
sus Osman, karış.
senin bir kız arkadaşın var.
Ya sana ne lan, sana ne? dört dakika.
Bunu YouTube'a atacağım.
Ya sana ne? Güzel olmaz.
Deste hazırlayın hadi.
Ne oldu lan? Ya
Oo.
Evet.
yeter!
<laughs>
Yo açsın açsın kalsın. Kalsın.
Abi ben ağlamıyorum. Ben sadece ağladığımda gösteriyorum. Yani fake ağlıyorum. Fake atıyorum.
Evet.
Hmm.
Ama Osman bu gifi çok seviyor.
Ne? Ne? Hangi?
Sildim.
Bak ben farm
Sil zaten.
Yok bir şey.
kuracağım.
Görmek de istemiyorum. Allah Allah.
Hayır, Hatkit değil, Hatkit değil.
Ne?
Bak Trapper koy. Ee, Tarık Trapper koy.
Ne abi? Göstersen.
Boş ver. Hayır, boş ver.
Göster. Hadi.
Oğlum Steam'de değil mi oyun yine?
Roblox'ta.
Ben şey biliyorum.
Roblox'ta.
Rise of Nations. Yok lan pardon. Öyle öyle miydi?
Rise of Kingdom'dan bahsediyorsun.
Yok yok. Rise of Kingdoms değil. Böyle bir Hoi dörde benzeyen bir oyun vardı.
Rise of Nation mı?
Ne bir daha söyle?
Rise of Nation.
Sanırım evet.
Sen Hoi dört oynuyor muydun?
Ben ben söylemedim bu arada.
Rise of Nations varmış.
Dilsiz, dilsiz eleman söyledi o yüzden.
Evet evet Rise of Nations şey. Hoi dört gibi bir oyun işte.
Sen Hoi dört oynuyor muydun lan Osman?
Çok eskiden. Çok az.
Bir şey soracağım.
E U dört daha iyi bu arada.
E U dört mü? Evet tabii oğlum E U dört. E U dört çok fazla şey var.
Çok merak ediyorum. Böyle oyunları en çok hangi ülkeden insanlar oynuyor?
Tüm dünya oynuyordur.
Sanmıyorum. Amerikalılar.
Kuzey Kore hariç. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Daha fazlası için abone olmayı
.